17 1
Ozan Allah aşkına.
17 3.
Ozan Allah aşkına emin misin? Sen ne biçim adres alıyorsun ya?
Adresi sen aldın kızım. Allah Allah.
Evet doğru. Ha, pek Leyla'lık Hasanlık bir yermiş gibi gelmedi bana burası.
Ama kızım burası işte adreste yazan yer. Allah Allah.
Burası mı? Emin misin?
Eminim, eminim Allah Allah. Burası burası mı diye sor durma. Zili mili de yok. Ne yapacağız? İçeriden biri çıkana kadar bekleyeceğiz mi?
Ne yapacağız? İçeriden ya başka biri çıkarsa?
Ne bileyim ben, çıkarsa çıkar.
O zaman gireceğiz o zaman. Ne yapalım?
Burası olduğuna emin misin ki evin?
Ne bileyim ben, emin misin? Sanki...
Vallahi bu yazan. Tuhaf.
Leyla! Hasan!
Hasan!
Ay hoş geldiniz. Ay kusura bakmayın, içeride işe dalmışız bir tanelerim benim.
Aa, hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa, ne haber ya? Nasılsınız?
Canım!
Vallahi.
Ne haber? Siz işiniz başınıza aşkın ya. Siz madem işiniz var biz sizi rahatsız etmeseydik bugün.
Ay olur mu canım, ne rahatsızlığı, aşk olsun, aksine mutlu oluruz biz. Evin son toplanmaları işte. Çok da bir şey kalmadı zaten.
Tabii canım. <laughs>
Ay çok güzel o zaman, tamam. Hadi başlasın parti başlasın.
Hadi buyurun, hayırlısı olsun.
Zeynep'ciğim istersen üstüne bir önlük falan vereyim. Bir boyacı için çok şıksın da hani yazık olmasın çünkü kıyafetler hoş.
Hayırlı olsun.
Al canım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii. Hadi artık oyalanmayalım. İşimiz başımıza aşkın. Boya yapacağız. <laughs> Değil mi Ozancığım? <laughs>
Tabii canım.
Kız hani yeni ev partisiydi bu.
Ne bileyim ben yeni taşındık gelin ziyarete gelin deyince ben nereden bileyim böyle olacağını.
Ulan bu Hasan var ya, bu Hasan var ya.
Tamam hadi.
Önlükler yan odada, yan odada.
Ulan herif hem...
Tamam, tamam geliyorum.
Geliyoruz, geliyoruz. Herif hem paramı batırdı hem de bana evini boyatıyor. Yüzsüz ya.
Allah kahretmesin.
Buyurun, buyurun yeni ev partisi Zeynep Hanım. Hadi buyurun.
Bu renk çok güzel oldu.
Ah bence de Leyla'cığım.
İyi bir seçim.
Ya arkadaşlar bir boyacı tutsak daha iyi değil miydi Hasan ya? Ne anlarız biz bu işten oğlum?
Ozancığım sen de ya iki duvar boyayacağız diye o kadar para verilir mi canım? Aa.
Verilmez tabii, tabii verilmez. Ne de olsa size yardım edecek iki tane eşek var burada.
Estağfurullah. Biz kendi evimizin işini kendimiz yapalım dedik Ozancığım ya. Tabii canım.
Kendimiz derken biz dördümüzü kastettin herhalde.
Evet.
Ne güzel işte kardeş kardeş boyuyoruz öyle değil mi?
Ha canım sağ ol.
<laughs>
Hayır, enteresan olan ne biliyor musun?
Nedir?
Çok değil, bunlar 2 hafta önce senin her işini yapan birileri vardı. Değil mi? Aşçın vardı, yemeğini yapıyordu. Şoförün vardı, arabanı sürüyordu. Ha?
Evet.
Ne evet? Şimdi bizi öyle bir işe soktun şu düştüğümüz hale bak. Hala evet diyorsun bana bakıp bakıp ya.
Tamam Ozancığım.
Ne yapayım abi yani oldu bir kere değil mi?
Ozan.
Aa.
Oğlum abi şu yüzsüzlüğe bakar mısın ya? O kadar rahat herif olur mu ya? Bu şuna bak ya. Oldu bir kere, oldu bir kere.
Ne diyeceğim Ozan'cığım, oturup ağlayacak halim yok herhalde.
Aman be.
Aa.
Bak Ozan'cığım, biz böyle de bir şekilde mutlu olmaya çalışacağız.
Ne geçecek el?
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Bu kadar basit.
Tabii tabii. Paranız varken de mutluydunuz yalnız.
Mutluyduk canım. Ama bak şimdi, bak burada dostlarımız gelmiş. Bize yardım ediyorlar. İyi kötü başımızı sokacağımız fena sayılmaz bir evimiz var.
Evet.
Hem bununla da mutlu olmayı öğrenmek lazım değil mi? Öncelik o.
Ay, ay, ah, ah canım pozitif insan, iyilik timsali Leyla.
Canım.
Gözlerim yaşardı vallahi.
Ama şimdi yani mutluluk deyince de yani aklı illa da paran olması gerekli değil, değil mi?
Tabii
Tabii, tabii.
Bir kuşun kanadında bazen.
canım.
Gerçekten.
Aynen öyle.
Saçmalamayın Allah aşkına arkadaşlar. Şimdi burada boya yapıyor olacağımıza güzel bir spada kendimize masaj yaptırıyor olsaydık daha iyi değil miydi ya? Söyleyin.
Ozan artık sus artık ama.
Ay
Aa.
Ne istiyorsun artık ya?
Ozancığım ne olacak? Hasan yapıverir masajı da. Geldi de geçti o günler. Boş ver.
Değil mi?
Tabii, tabii.
Yaparım, hepinize teker teker yapabilirim.
O günler geldi geçti.
<laughs>
O bir rüzgardı geldi geçti. Rüzgar gibi geldi geçti hem de. O rüzgar bizi de delip geçti hem de.
Yeter, tamam yeter ama. Ama artık yeter ama.
Nasıl yeter ya? Nasıl yeter kızım? Şu düştüğümüz hale bak. Bir sürü şeyi değiştirmek zorunda kaldık hayatımızda bu herif yüzünden.
Ya kaldık, değiştirmek zorunda kaldık. Doğru söylüyor Leyla. Aslında bizim evliliğimizi de ertelemek zorunda kaldık.
O da var tabii.
İyi de şekerim yani siz o işi zaten çoktandır erteliyorsunuz. Bunda ilgisi yok.
O da var tabii.
Ozan'cığım şunu boyaya batırır mısın?
Sen neyle yıkadın bunu?
Batıracağım onu sana, göreceksin sen şimdi ha.
Arap sabunundan mı yıkadın Leyla?
İyi batır ama, tamam mı?
Bir fena kokuyor kız bu.
Ay yok canım, orada bir şey vardı galiba.
Ne vardı galiba?
Ay ne bileyim.
Ben azıcık deterjan bir şey getireyim bari sana.
Al iyi batırdım.
Ay bilemeyeceğim vallahi.
Ay tamam akıyor ama Ozan'cığım.
Vallahi git çakacağım Hasan şimdi
Aa.
Tamam.
yeter ya.
Evet. Bir şey içmek ister misiniz arkadaşlar?
Of ne olur Leyla, sıcaktan öleceğim vallahi. Bir soğuk kola süper olur ya.
Aa, biz kola içmiyoruz Ozan'cığım.
Evet.
<laughs>
Kola içmiyoruz biz.
Niye?
Ve bizim evimize kola giremez. Biz boykot ediyoruz. Yani emperyalist güçlerin bu ürünlerine karşı topluca direnmeliyiz Ozan'cığım.
Kesinlikle.
Vay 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 vay. Ulan para sen nelere kadirsin ha. Şu hale bak. Para bitti, en kral solcu oldum bakıyorum Hasan Bey. He? Ulan daha dün senin evindeki her şey kenefine kadar yabancı malzemeden yapılıydı be. Sizin ev emperyalizmin örnek eviydi be.
İyi de Ozan'cığım o zamanlar paramız vardı.
Ulan ya.
<laughs>
Ha evet vardı. Ama sen bir gecede paraları batırdın. Hatta seninkiler yetmedi, benimkileri de batırdın.
Aman canım kola yoksa şarap içeriz.
Ah.
Zeynep'ciğim biz şaraba da karşıyız, onu da boykot ediyoruz.
Allah Allah!
Onu da.
Şarabı niye boykot ediyorsun beyefendi? Türk şarabı içebilirsin. Ha tabii, Fransız şaraplarından sonra midenizi bozmazsa eğer.
Ozancığım bir şarabın mantarı için kaç tane ağaç kesiliyor? Senin bundan haberin var mı acaba?
Ya evet.
Aman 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 aman, her şeyde bir kılıfım var.
Ay Leyla saçmalama.
Neyse. Tamam ya, soda moda bir şey içerim. Yanacağım burada, kuruyacağım kızım.
Ay yok, biz soda falan da içmiyoruz.
Evet, sodaya da karşıyız.
Sodaya niye karşısın lan?
Soda.
Allah Allah! Türk sodası içebilirsin. Ne oldu bu sefer memleketin doğal kaynaklarını mı mahvediyoruz yani? Ne diyor bu ya, her şeye karşıyız karşıyız.
Yok abi, çok geğirtiyor. O yüzden yani şahsen ben içmiyorum yani.
Ay evet yani nedir öyle gak gak. Aa pis pis hiç hoşuma gitmez.
Çok seviyorsun insan İtalyan sodalarını. Tabii onlar geğirtmiyordu.
Ama zaten sodayı geğirmek için içmiyor muyuz ya arkadaşlar?
Yok yok, insan İtalyan İtalyan geğirirse.
Ozancığım, az laf çok iş.
Ha tabii.
Hadi daha boyanacak iki duvarımız daha var.
Evet hadi ya. Tabii.
Öldüreceğim bak bunu, yemin ediyorum.
<laughs>
Allah aşkına, Allah aşkına. Leyla'cığım, kahve yapacağım da filtre kahve makinesini bulamadım.
Ha canım. Aa bir tane sattık biz kahve makinesini.
Aa, olsun. Aman canım boş ver Allah aşkına. Kahve de içmeyi veririz.
Ha.
Şey yapmayı veririz. Şey yapacağım. Bulaşıkları ötekileri yerleştirmem için bir yıkamam lazım da.
Hı.
Nereye kurdunuz bulaşık makinesini?
Ah hayatım, onu da sattık.
Zeynep'ciğim anlayacağın elde avuçta ne varsa tükettik.
Ya.
Ah canım. Çamaşır makinesi duruyordur herhalde.
Maalesef o da gitti.
Ay Leyla, ay Leyla ben bu kadar böyle bir durumda olduğunuzu bilmiyordum.
Ah.
Bir şey söyleyeceğim ya. Her şey gitti. Plazma TV gitmedi herhalde. Plazma duruyor değil mi? Arkadaşlar dev ekranda maç seyredeceğim ben akşam ya.
Ya Ozan düşündüğün şeye bak ya.
Ama ne yapacağım sevgilim? Maç var akşam.
Ozan ay ben hiç bu kadar, yani bu kadar olduğunu bilmiyordum çocuklar, çok üzüldüm.
Yok bir tanem, o kadar üzülme, kendini yıpratma yani.
Nasıl üzülmeyeyim Leyla, nasıl üzülmeyeyim?
Yani eğer o kadar üzüldüysen bak biz şöyle bir liste yaptık. Şuradan bir tanesini <laughs> alıverirsen nes şahane olur. Hı? <laughs>
Çok düşüncelisin.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ikiliye hiçbir şey olmaz kızım. Baksana bunlara eşya piyangosu çıkmış bu sefer de. Hayret bir şey ya. Seç birini beğen al.
Nerelere sığdın?
Hiçbir şey olmaz bunlara. Hiç merak etme. Hiç üzülme sen. Geç geç, biz boyamaya devam.
Yazık insancıkların hiçbir şeyleri kalmamış.
Nesi, nasıl kalmamış ya? Görmüyor musun? Her şeyi alacak birini bulmuşlar işte.
Televizyon boşta.
Tabii bir de ütü boşta burada bak.
Hayır Ozan, ütü alacak halimiz yok herhalde, o kadar küçücük bir şey.
Oldu, koskoca bir LCD alalım. Başka?
Olabilir vallahi.
Ya nasıl olabilir Zeynep? Saçmalama kızım. Biz de onunla beraber battık. Ben kendi evime televizyon alamıyorum ya.
Olabilir, daha büyük bir şey almamız lazım.
Tamam, daha büyük bir vazo alalım. Büyük vazo.
Dalga mı geçiyorsun?
Geçmiyorum sevgilim. Çok ciddiyim. Ya kızım saftirik olmasına niye bu televizyon boş? En pahalı olduğu için herhalde.
Ay Ozan olmaz ya, benim yüzüm tutmaz. Ben size gideceğim de ben bu kadar şeyin arasında bir televizyon bir ütü var. Ben ütüyü seçtim diyemem. Yüzüm tutmaz.
Ben söylerim. Ben söylerim.
Yüzsüzüm diyorsun yani.
Ya kızım yüzsüzlükle ne alakası var sevgilim bunun? Biz de onunla beraber battık. Durumumuzu biliyorlar. Alırız karşımıza adam gibi konuşuruz. Biraz medeni olmak lazım. Medeniyet işi çözer, merak etme sen rahat ol, ben söylerim. <laughs>
Leyla'cığım, biz vallahi bulduk ne alacağımızı.
Efendim?
Ay inanmıyorum, yoksa televizyon mu alacaksın?
Gerçekten. Ah! Ne diyorsun?
Yok.
Aa Ozan,
Gerçekten mi? Ay ne tatlısın.
Biz de çok şey yapardık,
gerçekten ne kadar nazik bir insansın.
Ay gerçek dost.
isterdik onu.
Bak ben sana diyorum işte.
Kardeşim, her zaman dostumsun, evet.
Her zaman için en yakın arkadaş. Ay çok teşekkür.
Evet, evet, evet,
Ay
Bir saniye.
evet.
ağlayacağım vallahi, çok
<laughs>
<laughs> Yok, heyecanlanma o kadar.
heyecanlandım. Ay vallahi ya çok güzel.
Dur, ağlıyor.
Evet, evet.
Ya.
Ay harika ya vallahi.
Ya gerçekten çok centilmen bir arkadaşımsın Ozan'cığım. Çok teşekkür ediyorum sana kardeşim.
Bak artık istediğin maçı izleyebilirsin.
<laughs>
Hediye ya müsaade edeceğim. <laughs> Ay
Evet,
Ah canım.
Ne oldu?
modeli koyabilirim tatlım.
Medeni, medeni.
Rica ederim.
nereye koysak acaba?
Ya şu mutluluğun karşısında medeniyet mi kaldı?
Medeniyet.
Acaba...
Tamam, siz modeli seçin, biz size bütçemiz el verdikçe bir televizyon almaya çalışacağız.
Canım kardeşim, çok sağ ol.
Ay çok teşekkür. Bize model hazır.
<laughs> Sağ ol, evet.
Hazır evet, değil mi? Onu sonra veririz.
Seçtiğimiz model diyorsun.
Evet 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 canım. Onun yazılı olarak...
Evet. Yemek vakti.
Allah'ım ya. Oh.
Ay güzel
Oh.
Nihayet.
canım benim. Bir sürü zahmetler ettim.
Vallahi bir an yemeği de boykot ediyoruz zannettim ha. Gebereceğim açlıktan.
Ya olur mu Ozan'cığım? Yani o kadar da gaddar değiliz değil mi?
Lan Hasan! Hani şarap boykot ediyordun sen? Şarap varmış işte.
<laughs> Varmış, ben de anlamadım.
Üstelik tam senin ideolojine uygun Türk şarabı. Al bakayım.
Aa güzel.
Al bunu da. Ana, çentikli türbüşon. Kızım bu bizim türbüşon.
Bizim türbüşon.
Aa.
Bizim türbüşon.
Lan bizim tabakların aynısından mı aldınız siz de yoksa?
Bizim.
Ay yok.
Bizim, onlar da bizim. Siz içeride şey yaparken, boya yaparken ben gittim evden getirdim onları.
Ha öyle mi?
Ne yapayım, yoktu, yok.
Ben de diyorum niye ortaya kaydı?
Bu tepsi de bizim. Tencere de bizim. Vallahi çok güzel oldu ha. Kendimi evimde gibi hissettim. <laughs>
Ay çok güzel. Her şey çok güzel gerçekten.
Çok güzel. Alın bakalım.
<laughs> Ah, insanın mutlu olması için ne kadar az şeye ihtiyacı var.
Değil mi hayatım?
Evet, hep beraberiz
Bir
Değil mi?
ya.
Böyle arkadaşlar olsun yeter değil mi?
verin bakayım.
<laughs>
Evet.
Ay ben çok acıktım, bana biraz daha fazla koyabilirsin.
Ay çok güzelmiş.
<laughs>
Ama bir dakika bir dakika, yemekten önce bir şöyle bir kadehlerimizi tokuşturalım diyorum.
Vallahi. O zaman Zeyno'yu da koy biraz şarap.
Arkadaşlığımıza, dostluğumuza.
Aa, bana da o zaman koyun.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, değil mi?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, dostlar, böyle, böyle ballı parmak arkadaşlara değil mi?
Canlarım benim. Ya evet, evet.
Yemeğinizi getirsin, evinizi boyasın.
Sağ olun.
Ne güzel sağlığınıza.
Oo, sizi bir de yatağa sokalım ister misiniz he? <laughs>
Yapmışlar onlar, ben bizim öteki yatağa getirdim kullanmadığımız için.
Ne?
Ne?
Yatakları yoktu çocuk.
<laughs> Ay canım benim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nüfus cüzdanınızı da verin de üstümüze geçirelim bari sizi. He?
Çok sağ olun arkadaşlar ya. Yani çok zahmet verdik ama hep birlikte harika bir ev yarattık.
Kesinlikle. Her türlü yardımınız için çok çok teşekkür ederim.
Ay canım, canım.
Şerefinize.
Benim de ne yalan söyleyeyim. Bu kolektif çalışma ruhu beni çok etkiledi.
Kolektif çalıştırılma ruhu diyecektin sevgilim. Çünkü onlar oturdu, biz çalıştık.
Yani insanın böyle değerli arkadaşlarının olması çok güzel bir şey. Yani her şeyi paylaşmak gibisi var mı canım, değil mi Ozan? <laughs>
Yok. Her şeyi paylaşmak gibisi yok.
Değil mi?
Yok tabii canım. Her şeyi paylaşalım. Ne güzel böyle. Ha?
Tabii ne güzel işte.
<laughs>
Hep beraber.
Değil mi?
<laughs> Komün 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 biçimde yaşayalım değil mi?
Hayat başka türlü.
Nasıl, ne dersin?
Ne o?
Komün yaşam.
Komün hayatı yaşayıp 70'lere mi döneceğiz yani, anlamadım.
Evet, şu ara çok moda zaten komün hayatı.
Ay sağ ol canım, ben almayayım o modadan. Parayı hep birlikte batırdık diye kalan paramı da sizinle birlikte yemeyeceğim canım. Kusura bakmayın ama.
Ay çok alemsin ya.
Çok alem.
Neden? Neden? Paylaşabileceğin arkadaşların varken niçin paylaşmayasın? Tekrar şerefinize.
Şerefinize, şerefinize.
Paylaşabilecek arkadaşlarına.
Yo, ben komün hayatına varım eğer komün hayatının bütün gereklerini yerine getireceksek. Mesela toplu sekse yapacaksak eğer. <laughs>
<laughs> Ozan harikasın.
Şaka şaka. <laughs>
Ne şakası be? Böyle şaka mı olur? Gayet de ciddisin ayrıca.
Vallahi saçmalama kızım, şaka yaptım ya. Ay ona karşı değil mi? Leyla ile Hasan, yani Zeyno saçmalama.
Tamam yeter dur.
Ya kızım Leyla ya.
Tamam dur orada dur vallahi. Yeni boyadığın duvarları sıvama.
Ah.
Şarap güzelmiş ama beğendim. <laughs>
Zeynep'ciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ay iyi ki aldık bu yatağı.
Hı?
Ha iyi ki aldık yatağı.
Ya aslında evdekini daha yeni almıştık şimdi. Ne gerek vardı ki buna?
Ay Ozan ya bir şey de söylenmeden şey yap ya.
Yok yok söylenmiyorum aşkım. Sen yok, güzel güzel vallahi.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Ha?
Tam bizim keyfimize göre aşkım, ben sana bir şey söyleyeyim.
Bu yatakta biz daha neler yapacağız bir gör.
Ne?
Bu yatakta neler yapacağız bir gör.
E bir denesek şöyle ufak ufak eğlenmeye başlasak diyorum ha.
Yani ne ufak ufak eğlenmek olur mu? Yani çok salak. <laughs> Çok rahat ama. Ay yatak odamızda birileri var.
Beyefendi ayıp ama.
Aa, pardon.
Burada aile var.
Pardon, pardon, pardon. Ben sana söyledim rezil olacağız diye.
Biz denemek amaçlı...
Bu kadar da yüzsüzlük pes yani.
Ne sanıyorsun?
Hanım yürü hadi.
Denemek amaçlı yapıyoruz herhalde. Nasıl denenilecek?
Tamam şş.
Nasıl deneniyor?
Tamam.
Rahatsız olan gelir geçer kardeşim.
Tamam, tamam, tamam.
Denemeden mi alacağım yani?
Tamam, tamam. Şş. Mağazayı ayağa kaldırdım.
Rahatsız oluyorsam niye durup bakıyorsunuz?
Şş, tamam hadi yürü.
Terbiyesizlik ama niye durup bakıyorlar?
Yatağı da dağıttık zaten. Yürü daha tartışma hadi kalk.
Bizim yatağımızı aldık yatağı. Allah Allah.
Ne tarafta? Ha.
Bu taraftan okları takip edeceğiz.
Yani her şeyimizi hallettik, bir de başımıza bunu çıkarttın ha. Yani her şey bitti kaldı Leyla ile Hasan'ın hediyesi.
Ya Ozan,
Ne Ozan ne?
Ozancığım onlar bizim arkadaşlarımız. Gördün çocukların hallerini.
Ya gördük onların arkadaşlıklarını, dostluklarını, sağ ol.
Ayıp ediyorsun ama çok ayıp ediyorsun. Aa. Hii! Ay Ozan. Ay şu mutfağın güzelliğine bak. Vallahi yeni mutfağımızı değiştirmemiş olsaydık kesin alırdık değil mi? Çok güzel, çok güzel. Tezgah çok geniş. Biliyorsun geniş tezgah olduğunda neler yapıyoruz. Ha? Hatırlıyor musun? Geçen seferki evimizde. Biz de az çılgın değiliz ha. Mutfak tezgahının üzerinde haşna fişne. Yapalım yapalım diyorsun. Bu tezgah küçücük geliyor. Ne oldu? Eşim sandım sizi de.
Fark ettik hanımefendi de keşke bunları başkasına anlatmasaydınız ya.
Yani böyle ulu orta çok ayıp. Yürü yürü gel.
Dinlemeseydiniz. Ozan dinlemeseydiniz o zaman. Madem hoşunuza gitmeyen bir sohbet var, gideydiniz o zaman.
Allah. Ne oluyor lan? Abicim. Hay Allah. Lan ne oluyor lan? Abicim bunlar. Pardon tamam her şey yolunda, her şey yolunda.
Ya Ozan, Ozan ne?
Toplayacağım ben, hiç merak etmeyin siz.
Ozan ne yap? Ozan sen mi yaptın bunları, ne yaptın?
Ya Zeynep.
Ay neredesin sen? Abuk subuk bir çift vardı orada, adamı sen sandım. Aa buradalar.
Tam tencere kapak olmuş bunlar. Birbirlerini bulmuşlar.
Zaten.
Ne var, mutluyuz.
Tamam boş ver, rezil olduk zaten. Hadi topla şurayı.
Ne rezil olacağım ya?
Kızım adamlar gelmeden bütün hesabı bize geçirirler ya.
Mutluyuz.
Zaten paramız yok.
Aman huysuz kadın. Ay çok güzel.
Ya Zeyno her gördüğün şeyde böyle çok güzel diye atlama kızım. Vallahi bir benzetme yapacağım, canın sıkılacak şimdi ha.
Ay ama çok güzel. Ama şunların güzelliğine bak Ozan.
Hı.
Ay aynası falan var.
Anladım.
Ay her çocuk böyle bir odası olsun ister.
Ya kızım çocuk musun sen? Hadi gidelim. Ne işimiz var bizim burada?
Şuradaki sandalyenin salaklığına bak.
Of.
Kızmayın ama eşinize. Yani çocuğunuz için en iyisini istiyor tabii ki. Kaç aylık bebeğiniz?
Ha, yok hanımefendi, bizim çocuğumuz yok. <laughs> Hadi gidelim.
Yeğenimiz var da. Yeğenimiz var.
Evet. Evet, kendi çocuğumuz değil yani.
Öyle mi?
Evet.
Ha, anladım. Olsun. Yine de bakınsın, içinde kalmasın. Yazıktır. İyi günler.
Çocuğum yok ama yengeyim diyorum. Yengeyim yani ben de.
Evet, tamam.
Yenge ne demek? Ne demek yenge?
Tamam aşkım.
Anne yarısı yani.
Elbette sevgilim. Tabii ya, tabii haklısın.
Yenge de anne yarısı yani.
Tamam aşkım üzülme sen.
Benim o çocuğun üzerinde ne kadar çok emeğim var ama.
Annesinden çok emeğin var sevgilim. Deli misin ya? Üzülme sen. Bak bu çatalı ya. Allah Allah sen oyna sevgilim. Ben bekliyorum. Hadi oyna sen de öyle. Vallahi hadi üzülme. Hadi.
Tamam.
Hadi aşkım otur. Gel otur bakayım.
Otur. Tamam ya, istemiyorum.
Ha? Zeyno?
İstemiyorum.
Hay Allah ya. Zeyno. Ama nasıl güzeller aşkım ya. Löp löp ya. Ne olur ya.
Hayır, çek ellerini.
Ne olur.
İstemiyorum, vermeyeceğim şimdi.
Ama ben istiyorum senin minik köftelerinden böyle ısırık ısırık şöyle.
Hayır, ben sana minik köftelerimden vermek istemiyorum.
He?
Kendi başının çaresine bakacaksın.
Aa, yazık değil mi aşkım bana ya?
Ya o zaman sosisinden bir ısırık alırsam <laughs> köftemden azıcık alabilirsin ama azıcık.
Sosisimden.
Evet ama azıcık, azıcık.
Aşkım benim sosisim sana feda olsun. Kız dükkan senin ya. İstediğin kadar der. <laughs>
Nasıl insanlar bunlar ya?
O zaman
Ulu orta konuştukları şeye bak.
Hayret bir şey ya. İnsanlarda hayat duygusu kalmamış ya.
haya mı? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Ne? Ne diyorsun arkadaşım sen? Gel.
Ay yine onlar ya.
Allah Allah deli misin nesiniz ya? Bunlar sürekli bizi mi takip ediyor? Ne yapıyor ya? Hayret bir şey ya. Herhalde bu kadar insan içerisinde sosisimi sevgilimi ısıttıracak değilim herhalde. Evimiz var, barkımız var. Terbiyesiz ya. Hayret bir şey. Yemekten konuşuyoruz, yemek diyoruz, köfte diyoruz.
Tamam, insanlar bakıyor.
Şeyden...
İnsanlar bakıyor. Hep senin açgözlülüğünden geliyor bunlar. Başımıza biliyorsun değil mi? Aldın doldurdun tabağını. Her bir şeyi aldın. Niye benim köftelerimde gözü?
Ya ne bir tadına bakayım dedim Allah Allah. Ayrıca yiyeceğim tabii kızım. Akşama kadar ne kadar dolaşacağız burada biliyor musun sen? 18 yaşında değilim ben. Enerjiye ihtiyacım var.
Aman tamam konuşma o zaman. Enerjini harcama.
Allah Allah.
Bunlar da saçma sapan. Allah'ım ne meraklı insanlar. Haya maya dedi o. Ne demek istedi? Terbiyesiz.
Pis. İçi fesat diyorum sana.
Pis.
Vereceğim köfte.
Yok mu bunlar varsa? Tam bir tane ama yeter.
Yok.
Dünyayı yedin. <coughs> Ay bu 12 neredeydi ya? He? Ozan? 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 Ozan ne yapıyorsun? Ozancığım ne yapıyorsun?
Aşkım şunun güzelliğine baksana ya. Hep böyle bir şey kullanmak istemişimdir ha. Şu direksiyona bak.
Ay Ozan saçmalama, hadi iş açacaksın başımıza.
Ne?
Bakacak mısın?
Ya bir kere bir kere binmek istiyorum. Bir kere kullan.
Ozan saçmalıyorsun, nasıl görmesin?
Kimse görmez ya vallahi. Ya 2 dakika şuradan şöyle.
Pardon.
Ozan. Heh, bak geldi sahipler.
Yardımcı olabilir miyim?
Yo öyle bakıyoruz sadece. <laughs>
Ya bir şey soracağım ama çok affedersiniz.
Buyurun.
Yani sizin işiniz bittikten sonra tabii acaba <laughs> komik yani ama bir tur binebilir mi?
Ya kusura bakmayın hanımefendi. Müşterilerimizi portikoya bindiremiyoruz. Yasak.
Gördün mü? Yasak. Yasakmış.
Çok kısa bir mesafe gitsem olmaz.
Ama
Yönetimin kesin emri var beyefendi.
evet tehlikeli diye herhalde.
Oldu.
Ne olur paramı da söylesene, para söylesene ne kadar.
Para mı? Para mı vereceğiz?
Aşkım ne olur ya.
Saçmalamış.
Bir kere hayatımda bir daha sürmem ya.
Sağ olun, olmaz dedi.
Bir kere süreyim.
Dondurma alalım, dondurma alalım.
Yok ya, ne dondurması Zeynep?
Allah aşkına dondurma alalım, çocuk gibi olursun.
Zeynep bir daha vallahi süremem bunu, ne olur istiyorum ya.
Oldu, teşekkür ederiz.
Ya bir kez süreyim ne olur ya.
Yasak beyefendi.
Olmadı, yasak.
Ya bir kez diyorum ya, lütfen ya, bir kez.
Yasak diyor adam. Ya çocuk gibisin.
Ama şunun güzelliğine bak, ne güzel kan.
Hadi. Ay bir bunu yapmaya çalışıyorum, bir seni götürmeye çalışıyorum.
Zeynep çok güzel.
Affedersiniz.
Ya Zeyno. Ya kızım biz bu kadar şeyi ne zaman aldık ya? Bunlar ne ya?
Canım ihtiyacımız vardı ki aldık işte.
Kız hani Hasan'la Leyla'ya bir hediye bakıp çıkacaktık? Ne aldık Hasan'la Leyla'ya söyle bakayım.
Aldık bir şeyle baktık ya.
Ne yani bu bardakları mı aldık Hasan'la Leyla'ya?
Hayır, bardaklar çok güzel, onları veremem.
Ne aldık o zaman? Ne bu vazoyu mu aldın onlara?
Hayır, banyo vazosu, banyoya aldım onu.
Ya kızım ne aldık o zaman Hasan'la Leyla'ya?
Tamam.
2 saattir başının etini yiyip duruyorsun. Bir şey almamız lazım onlara, bir şey almamız lazım diye. Ne aldığımızı söylesene bana.
Tamam bir dakika. Bu ne? Bu güzel. Ne bu?
Ne o be?
Un eleme makinesi bu. Bunu şey yapalım. Çok güzel.
Hasan'la Leyla'ya. Bunu.
Tamam bunu alalım, bunu verin. Ben sonra kendime alırım.
Ya saçmalama, dalga geçer gibi olur mu öyle şey be?
Aman aa yeter be, bana ne Allah aşkına? Leyla ile Hasan'ın tasası sanki bana düştü. Hayır kurumu muyum ben ya? Ben böyle bir duruma düşmüş olsaydım acaba onlar kıllarını kıpırdatırlar mıydı?
Ay ağzını öpeyim, sabahtan beri ben de sana aynı şeyi söylüyorum işte kızım. Az kalsın onlar yüzünden biz de batmıyor muyduk?
Aman.
Bir de hediye mi alacağız onlara?
Aman hiç ne halleri varsa görsünler.
Allah'larından bulsunlar be.
Hayır bulsunlar.
Aa, ha?
Yeter.
Yeter.
Vallahi burunları sürsün zaten biraz.
Sürsün tabii canım.
Biraz burunları sürsün. Bize mi?
Aferin.
Hayır bize mi sordular yani batarken?
Tabii canım. Doğru söylüyorsun vallahi.
Öyle hava atmak iyiydi. İşte böyle tepe taklak dünya, evren cevabını verir o kadar havaya.
Aynen öyle. Bir şey söyleyeyim mi? Ha bak oh be rahatladım işte bak şimdi.
Kırma.
Bir şey söyleyeyim sevgilim. Keşke bunlardan ikişer tane alsaydın, yakışır sana.
Salak.
Şimdi feda olsun sana.
Canım benim, canım.
Tabii canım, aşkım benim.
Yok öyle deme şunlar.
Kasiyer nerede? Ya bu kasa çalışmıyor ya. Bir bak sen.
Ay! Kırdın.